Burun estetiği ameliyatı sonrası beni neler bekliyor? Birinci haftamız biraz zorlu olacak. Birinci haftadan sonraki süreçlerde aslında çok daha rahat bir süreç sizi bekliyor. Bir hafta bazı sıkıntılarımız oluyor dediğim gibi. Bunlardan birincisi ve en önemlisi burun ameliyatından sonra böyle hemen o ilk hafta çok böyle randımanlı nefes alınamıyor. Hatta açık konuşmak gerekirse belki hiç alınamıyor. O ilk bir hafta burundan nefes almayı çok beklemeyeceğiz. Bir. İki, burun deliklerinden sızıntı şeklinde hafif kanamalarımız olabilir. Bu gayet normaldir. Hatta bizim istediğimiz bir şeydir. Gelmesinde hiçbir anormallik yok. Onları dudağımızın üzerinden sileceğiz. Bu da ikinci sıkıntımız. Üçüncü sıkıntımız da tabii ki hiç ağrısız bir ameliyat size kimse vaat edemez. Ama yeni teknoloji kullandığımız için, bazı yeni teknikler kullandığımız için burun estetiği ameliyatından sonrası artık ağrı işi çok bir sıkıntı olmaktan çıktı. Bu üç tane sıkıntımız, yani ağrı, akıntı ve nefes almakta güçlük sıkıntımız sizi bir hafta rahatsız eder. Birinci haftadan sonra bu sıkıntıların çoğu ortadan kalkıyor. Bir de meşhur göz altlarında şişlik, morluk mevzusu. Bu da tabii ki ameliyattan sonra olabilecek ama her hastada karşılaşmadığımız, hastadan hastayla değişen şiddette karşılaştığımız bir durumdur. Bunun da maksimum 15 gün süreceğini rahatlıkla söyleyebilirim.